Merhaba arkadaşlar. Bir çözeltiye çözünen eklenmesiyle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir sorumuz var bakın karşımızda. Son derece basit bir soru. Daha önce konu anlatım videomuzda aslında benzerlerini yapmıştık bu sorunun. Şimdi bu soruyla soru çözümümüze başlayalım arkadaşlar. Elimizde ne varmış? 0,2 molar derişime sahip 500 litre sodyum klorür çözeltisine 0,3 mol daha sodyum klorür eklenerek çözülüyor. Buna göre oluşan son çözeltinin derişimi kaç molar olur? Arkadaşlar böyle bir soruya cevap vermek için formülümüzü kullanıyorduk. M1 çarpı V1 arkadaşlar. Artı eklenen kadar x diyelim. Eşittir M son çarpı V son olacaktı arkadaşlar. Ve V1'in de V son eşit olduğunu unutmayalım. Çünkü arkadaşlar bir çözeltiye katı madde eklenmesi durumunda çözeltinin hacminde herhangi bir değişme meydana gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi buna göre bakıldığında dolduralım. Formülü dolduralım arkadaşlar. İlk çözeltimizin derişimi nedir? 0,2 molardır. Peki hacmi nedir arkadaşlar? 500 mililitre. Canlarım benim bunu yemezler artık. Defalarca söyledik. Bunu daima ne yapacağız? Litreye çevireceğiz. Artı arkadaşlar eklenen sodyum klorürün mol sayısı 0,3'müş. Eşittir. Son derişim ne olur? Çarpı son hacim arkadaşlar. Son hacim ilk hacime eşit olduğu için 0,5 yazıyoruz ve arkadaşlar soru çözmeye başlıyoruz. 0,1 çarpı 0,5 pardon 0,2 çarpı 0,5 arkadaşlar ne yapacaktır? 0,1 yapacaktır. Artı bir 0,3'ümüz var eklenen kadar. M son çarpı 0,5'tir. Öyleyse ikisini topluyorum arkadaşlar, 0,4 yapıyor. M son çarpı 0,5 ve arkadaşlar M sonu ne olarak buluyorum? Bakın M sonu yalnız bırakabilmek için her iki tarafı 0,5'e bölersem 0,4 bölü 0,5 sonucuna ulaşıyorum. Bunlar da 4 bölü 5 olarak sadeleşiyor. M son eşittir 4 bölü 5 yani 0,8 molardır sonucuna ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Formülden bakın bu böyle çözülür. Bir de mantık olarak bakalım. Yani önümüzde ne var ne yok ona bir bakalım arkadaşlar. Sorunun çözüm mantığı nedir? Artık formülü unutabiliriz. Yeniden başlıyoruz bakın soruya. Arkadaşlar elimizde bir çözelti var. Nasıl bir çözelti bu? Bu çözelti arkadaşlar 0,2 molar derişime sahip. Hacmi 500 mililitre. Yani 0,5 litre olan bir çözelti var arkadaşlar zaten başlangıçta. Peki burada çözünen maddenin mol sayısı nedir acaba? Onu da molarite eşittir N bölü V, yani şu molarite eşittir N bölü V. Dolayısıyla N eşittir çözünen mol sayısını M çarpı V olarak bulacağım için yazıyorum N eşittir M çarpı V arkadaşlar. Yani çözünen mol sayısı aslında 0,2 çarpı 0,5 yani arkadaşlar 0,1 moldür.
Yani zaten çözeltimizde 0,1 mol çözünen madde var arkadaşlar. Yani bu çözeltide 0,1 mol NaCl zaten bulunuyor. Bu çözeltinin üzerine biz ne yapıyoruz bir de 0,3 mol daha NaCl ekliyoruz arkadaşlar. O zaman tabii yeni bir çözelti elde ederiz. Yeni elde edeceğimiz çözeltinin arkadaşlar hacmi yine 500 mililitredir. Yani 0,5 litredir arkadaşlar. Peki molaritesi nedir? Zaten bunu soruyor bana bakınız. Peki çözeltide çözünen madde miktarı ne kadardır diye düşünecek olursak arkadaşlar başlangıçtaki 0,1 molün üzerine 0,3 mol daha eklediğim için bu çözeltide artık 0,4 mol sodyum klorür bulunmaktadır. İşte arkadaşlar aslında sorumuz ne diyor? Bu çözeltinin molaritesi nedir diye soruyor. Biz de arkadaşlar klasik molarite formülümüzden N son bölü V son diyecek olursam ki V son V1'e eşittir. O zaman M son eşittir 0,4 mol bölü 0,5 litre. Yani arkadaşlar 4 bölü 5 0,8 molar sonucuna bu şekilde de ulaşabiliyorum arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız D seçeneği olacaktır diye düşünürüz. İşte geldik arkadaşlar zurnanın zırt dediği yere. Bu sefer ne yapmış? Değiştirmiş azıcık soruyor. Temel mantık aynı ama bu sefer arkadaşlar bana ne soruyor? İyon derişimi soruyor bakınız. Maddenin derişimini sormuyor. İyon derişimleri sorduğumuzda ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar benzer şeyleri yapacağız ama sadece bize sorulan iyonu ne yapmamız gerekiyor? Dikkate almamız gerekiyor. Yani bu çözeltide kalsiyum klorürün derişimi, efendim alüminyum klorürün derişimi, bunlar beni ilgilendirmiyor. Ya da kalsiyumlar nedir, alüminyumlar nedir? Bunlar beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Niye onlarla ilgili hiçbir şey sormamış? Bana sorduğu tek bir şey var, o da klor iyonları derişimi kaç molardır? Az önceki formülü arkadaşlar ben klorlar için uygulayacağım ama onun için bana çözeltinin derişimi lazım değil. Bana klorların derişimi lazım. Yani arkadaşlar benim önce bu soruyu çözmek için bir hazırlanmam gerekiyor. Hazırlanıyorum arkadaşlar. Madem ki klorlar da gerekiyor, o zaman bir çözeltideki iyon derişimleri nasıl buluyorduk arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Bak önce uzun uzun yapacağım. Kalsiyum klorür arkadaşlar katısı. Çözeltimiz bu. Nasıl iyonlarına ayrışırdı? Kalsiyum artı 2 suda artı arkadaşlar Cl eksi suda şeklinde iyonlarına ayrışırdı. Klorun katsayısı 2 olduğu için buraya 2 yazıyorum. Zaten o yüzden buranın yükü de artı 2'dir. Şimdi bana dediği şey şuydu. Bu 0,5 molar arkadaşlar. O zaman klor iyonları derişimi ne kadar olur? Katsayısı 1 olanın molaritesi 0,5 ise katsayısı 2 olanın molaritesi 2 katıdır arkadaşlar. 1'e 2, 0,5'e 1 molar olduğunu anlıyorum. Yani ilk çözeltimizde klorların derişimi ne kadar? 1 molar arkadaşlar.
Peki biz buna ne yapacakmışız? 0,2 mol daha alüminyum klorür çözüyormuşuz. Şimdi beni burada ne ilgilendiriyor? Klorların mol sayısı ilgilendiriyor arkadaşlar. Çünkü işlemi klorlar için yaptığım için klorların mol sayısı ilgilendiriyor. Peki alüminyum klorürüm eğer 0,2 mol ise o zaman bunun içindeki klorların mol sayısı ne kadardır arkadaşlar? Tabii ki o da 0,2 çarpı 3. Hatırlarsanız mol kavramından bileşiğin mol sayısıyla elementin altındaki o katsayıyı çarparsak o elementin mol sayısını buluyorduk. 0,2 çarpı 3 öyleyse arkadaşlar 0,6 mol klor ekliyorum çözeltiye. Bakınız soru ne hale dönüştü? Klor iyonları derişimi 1 molar olan çözeltiye 0,6 mol daha klor eklenirse son çözeltinin klor iyonları derişimi ne olura dönüştü? Artık arkadaşlar formülümü uygulayabilirim. M1 çarpı V1 artı eklenen eşittir M son çarpı V son olacaktır arkadaşlar. O zaman M1 neye eşittir? 1 molara eşittir. V ne kadardır? 200 mililitre. Benim sanal sınıfım bu numaraları yemez artık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? 200 mililitreyi litreye çeviriyoruz. Yani 0,2 yazıyoruz. Artı arkadaşlar eklenen ne kadardı? 0,6 moldü. Sadece klorları yazıyorum dikkat ederseniz. Kalsiyum, kalsiyum kloru beni ilgilendirmiyor. O zaman arkadaşlar son molarite ne olur? Hadi biz buna ne diyelim? Hadi M son diyelim. Klorlar için yapıyoruz, unutmayın. V son neye eşittir? Arkadaşlar değişmiyordu. 0,2'ye eşittir. O zaman bakın burası 0,2. Burası 0,6, toplam ne yaptı? 0,8. M son çarpı arkadaşlar 0,2. O zaman M sonu yalnız bırakırsam 0,8 bölü 0,2. Yani arkadaşlar M son kaç olarak bulunmuş olur? 0,8'i 0,2'ye bölerseniz 4 olarak bulunmuş olur. Böylelikle arkadaşlar doğru cevabım C seçeneği olacaktır diye düşünürüz. Ya hocam bu tür soruları şekilli şükilli yapamaz mıyız? Mantığını her şeyini görerek yapamaz mıyız? Yaparız arkadaşlar. Buyurun başlıyorum. Elimde bir çözelti var zaten arkadaşlar. Bir çözelti var zaten. Beni ne ilgilendiriyor bakınız? Klor iyonları derişimi ilgilendiriyor. Başlangıçtaki klorlar, son klorlar, beni bunlar ilgilendiriyor. O zaman bu çözeltimiz 0,5 molar ama içindeki klor iyonlarının derişimi ne kadardır arkadaşlar? Unutmayın iyon derişimlerini böyle gösteriyorduk. Daha önceki derslerimizde söylemiştik arkadaşlar. O zaman burada klor iyonları derişimi 1 molardır arkadaşlar. Peki çözeltimin hacmi 200 mililitre. Aman ha, 0,2 litre arkadaşlar çözeltimin hacmi. O zaman ben bu çözeltideki klorların acaba mol sayısını bulamaz mıyım? Bulurum ya, niye bulamayayım? N eşittir M çarpı V, işte benim yardımcım budur arkadaşlar. O zaman bakınız klorlar için formülü uyguluyorum. Klorların mol sayısını buluyorum. Eğer kalsiyum klorür için uygulasaydım o zaman kalsiyum klorün mol sayısını bulurdum. Ama soru klorlarla ilgili. Öyleyse arkadaşlar klorların mol sayısı ne kadardır bu çözeltinin içerisinde? 1 çarpı 0,2. Yani arkadaşlar bu çözeltide 0,2 mol klor iyonu zaten var başlangıçta. Hemen onu çözeltimin içerisine koyuyorum arkadaşlar. 0,2 mol klor iyonum zaten var. Peki buna ne yapıyormuşum bakınız? Alüminyum klorür ekliyorum arkadaşlar 0,2 mol daha. Beni burada neler ilgilendiriyordu? Klorlar ilgilendiriyordu. Yani arkadaşlar 0,6 mol daha klor ekledik. O zaman tabii ki yeni bir çözelti elde edeceğiz arkadaşlar. Yeni çözeltimizi ortaya koyalım. Yeni çözeltimizde durum nedir acaba? Yeni çözeltimizdeki durum şudur arkadaşlar. Klor derişimi acaba nedir? Bilmiyorum. Çözeltinin hacmi hala 200 mililitre değişmiyordu katı madde eklenmesi durumunda. Peki çözeltindeki klorun arkadaşlar mol sayısı ne kadar? 0,2 önceden vardı. 0,6'da daha sonra eklendiğine göre arkadaşlar 0,2 6 0,6 toplam 0,8 mol klor iyonu olan bir çözeltim var elimde. İşte bana bu çözeltideki klorların molaritesi nedir diye sordu. Artık bunu çözmek son derece basittir arkadaşlar. M son, N son, V sonu tekrar yazıyorum bakınız. M son eşittir 0,8 mol klor bölü ne kadardı arkadaşlar? 0,2 litrede. O zaman son molarite ne olacaktır klorlar için? 4 molar olacaktır dersiniz. Soruyu bitirmiş olursunuz arkadaşlar. İşte doğru cevabımız C seçeneğidir. Valla bence hiç zor değil. Bak gördüğünüz gibi ben arkadaşlar bütün soruları yapabiliyorum. Azıcık böyle uğraşırsanız, biraz kafa yorarsanız bence sizler de bu soruları yaparsınız arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar bu soru da benim sanal sınıfıma koymaz. Bence bu soruyu da bir çırpıda halleder arkadaşlar benim sanal sınıfım. Şimdi bakınız bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? X molar 500 mililitre demir nitrat çözeltisine 54 gram daha demir nitrat eklendiğinde oluşan çözeltinin derişimi 1,8 molar olmaktadır. Buna göre başlangıçtaki çözelti kaç molardır diye soruyor arkadaşlar. Yani M1 soruyor. Peki iyonlar için mi? Hayır, iyonlar için değil. Bu bir önceki soruya benziyor. Yani maddenin kendisi için sorulan bir soru. O zaman arkadaşlar ben işlemleri kimin için yapacağım? Demir nitrat için aslında yapacağım demektir. Peki yapalım öyleyse. Şimdi X molar diyor. Benim 54 gram diyor demirde değil mi? Keşke mol sayısını verseydi. O zaman beni uğraştırmazdı. Ama arkadaşlar eğer gramlar verilmişse önce ne yapmamız gerekiyor? Mol sayısını bulmamız gerekiyor. Eklenen demir nitratın mol sayısı nedir? N eşittir M bölü MA olduğu için arkadaşlar N eşittir 54 bölü 180'den, yani arkadaşlar 0,3 mol olacakmış eklediğim demir nitrat arkadaşlar ortama. Peki o zaman X'i bulmuş olduk işte ekleneni. Şimdi yazalım. Arkadaşlar biz ne demiştik? M1 çarpı V1 artı, bu sefer X'ler karışmasın diye N diyeyim buraya eklenen.
Eşittir M son çarpı V son olacaktır arkadaşlar. M1 X, V1 500 mililitre. Aman ha arkadaşlar, 0.5 litre. Artı eklenen ne kadarmış? 0,3 molmuş. Peki bu çözelti ne oluyormuş? 1.8 molar oluyormuş. Hacmi ne kadarmış? Başlangıçtaki ne eşit arkadaşlar? 0,5 şeklinde ne yapabiliriz? Olayı düşünebiliriz. Buna göre arkadaşlar işlemi yapacak olursak bakınız 0,5x artı 0,3 eşittir. 1.8'i 0,5 ile çarparsak yarısı kadar işte 0.9 yapacaktır arkadaşlar. Şimdi 0,5x eşittir. Bunu bu tarafa atarsam ne çıkıyor? 0,3 eksi oldu. 0,6 çıkıyor arkadaşlar. X eşittir öyleyse 0,6 bölü 0,5'ten yani 1.2 molar olarak bulunur. Başlangıçtaki demir 2 nitrat çözeltisinin derişimi diye düşünürüz. Peki bunu diğer yöntemle yapamaz mıyız arkadaşlar? Yapabiliriz tabii ki. Niye yapamayalım? Arkadaşlar o zaman önüme çözeltiyi bakın koyuyorum. Şimdi bizim elimizde molaritesini bilmediğimiz X molarlık bir çözelti var. Hacmi ise 500 mililitre yani 0.5 litre arkadaşlar. Peki ben bu çözeltide çözünen maddenin mol sayısını nasıl bulurum? Her zamanki gibi M çarpı V. Ama arkadaşlar X'in gerçek değerini bilmediğim için bu N'i X'e bağlı bir değer olarak bulacağım. X çarpı 0,5'tir. Yani bu çözeltimizde zaten başlangıçta çözünen maddenin mol sayısı 0,5 X mol olacaktır arkadaşlar. Peki bunun üzerine ne yapıyormuşuz? Bunun üzerine arkadaşlar 0,3 mol daha madde ekliyormuşuz. Peki o zaman yeni bir çözelti elde edeceğiz demektir. Elde ettiğimiz yeni çözeltinin arkadaşlar durumu nedir? Elde ettiğimiz yeni çözeltinin durumu şuymuş. Molaritesi 1.8 molar olan, hacmi hala 500 mililitre olan yani 0,5 litre olan bir çözelti elde ediyorum arkadaşlar. Peki çözünen maddenin mol sayısı ne kadardır? Çözünen maddenin mol sayısı şudur arkadaşlar. 0,5x başlangıçta vardı. Artı 0,3'te daha sonradan eklediğim, işte bu kadar mol maddem ne vardır? Çözeltinin içerisinde çözünmüş bir halde bulunuyordur arkadaşlar. Artık molariteyi ne yapabiliriz aslında? Bulabiliriz. Ya da molarite belliyse diğerlerini buluruz. En son V son demiştik. 1.8 eşittir arkadaşlar 0,5x artı 0,3 bölü 0,5 arkadaşlar. İçler dışlar yapıyorum. 1.8 çarpı 0,5 0,9 yapar. 0,5x artı 0,3'e eşittir. O zaman 0,5x 0,3'ü böyle atarsam 0,6'ya eşittir. X'i yalnız bırakıyorum arkadaşlar. Bu durumda 0,6 bölü 0,5 yani x ne olur? 0,6 bölü 0,5 6 bölü 5'tir. O da 1.2'ye eşittir arkadaşlar. Yani doğru cevabım D seçeneğidir diyorum. Bu sorumuzu da halletmiş oluyoruz arkadaşlar.
İşte yeni sorumuz arkadaşlar. 0,2 molar 500 litre krom 2 florür çözeltisine M gram daha krom 2 florür ekleniyor. Elde edilen çözeltinin molar derişimi 0,6 molar olduğuna göre eklenen krom florür kütlesi kaç gramdır arkadaşlar? Zaten bakınız bu tür sorulara nereden cevap veriyorduk arkadaşlar? N eşittir M bölü MA formülümüzde. Şimdi kaç gram? Bak bana bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi bunun için neye ihtiyacım var? Bir molekül ağırlığına ihtiyacım var. Biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. O zaman bir hesaplayayım. CrF2'nin molekül ağırlığı kaç yapıyor arkadaşlar? Cr'nin 52 artı florların da 19, 2 tane 19 38 yapıyor arkadaşlar. 52 ile 38'i toplarsak da evet 90 yapıyor arkadaşlar. Bak molekül ağırlığını biliyorum artık 90. Şimdi M'yi bulmak için bir tek şeye ihtiyacım var. Nedir? Mol sayısını arkadaşlar. Peki bu mol sayısını nereden bulacağım? Çözeltiler konusu arkadaşlar, bir çözeltiye başka bir madde eklendiğinde hangi formülü uyguluyorduk? İşte bu formülü uyguluyorduk. Artı arkadaşlar eklenen x kadar olsun. Bak x'i buradan bulup burada yerine yazacağım. Eşittir M son çarpı V son olacaktır arkadaşlar. O zaman başlangıçtaki çözeltimiz 0,2 molar. Hacmimiz 500 mililitre demiş. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun 0,5 litre olduğunu önce buluyorduk. 500 mililitre 0,5 litredir. Çünkü bu formülde litre cinsinden kullanmamız gerekiyor. 0,5 artı x ne kadar eklenmiştir acaba? Ekleyenini bir bilsem zaten burada yerine yazardım. Son molarite ne oluyormuş arkadaşlar? 0,6 molar oluyormuş. Peki hacim? Hacim arkadaşlar başlangıçtaki hacme nedir? Eşittir. Çünkü eklenen katının hacmi ihmal ediliyordu. O zaman 0,5'i bu şekilde bulmuş olduk. O zaman arkadaşlar 0,2 çarpı 0,5 0,1 yapar. 0,1 artı x var. 0,6 çarpı 0,5 bu da 0,3 yapar. X eşittir 0,1'i diğer tarafa attım eksi olarak. O zaman arkadaşlar demek ki bizim eklenen maddemiz 0,2 mol imiş. Peki 0,2 mol madde arkadaşlar şu formül gereği kütlesi ne kadar olacaktır? Kütlesi arkadaşlar bakın uyguluyorum. O zaman 0,2 eşittir M kaç gramdır? Mol kütlesi ise ne bulmuştuk arkadaşlar? 90 olarak bulmuştuk. Öyleyse M'yi 0,2 çarpı 90 yani 18 olarak buluruz arkadaşlar. Bakın bundan sonraki videoları tek bir yöntem. Bu yöntemle ne yapacağım arkadaşlar? Bundan sonraki soruları bu yöntemle çözeceğim. Böylelikle videoyu biraz kısaltmış oluruz arkadaşlar.
İyon derişimleriyle ilgili bir soru. Bu tür sorular biraz daha tabii gıcık oluyor diğerlerine göre ama bunların da çözüm mantığı aslında nedir? Zaten aynıdır, diğerleri gibi olacaktır. Pek farklı bir şey de yaptığımız yok aslında. Sadece doğru şeyleri doğru yere yazmak bizim için yeterli olacaktır. Yalnız bu sefer tabii ne üzerinden? İyonlar üzerinden hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 0,25 molar 4 litre alüminyum bromür çözeltisinde 100 gram daha kalsiyum bromür çözülürse bakın ikisinin de ortak noktası ne arkadaşlar? Şuralarda gördüğünüz brom iyonları. Oluşan çözelti brom iyonları derişimi kaç molardır? Madem bana brom iyonlarını soruyor arkadaşlar, ben de brom iyonları için M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir M son çarpı V son formülünü uygulayacağım arkadaşlar. M2 çarpı V2 bak. Ne kullanıyorduk burada? İşte eklenen mol sayısını kullanacaktık. Hani nerede bunu kullanıyorduk? Eğer su eklenseydi o zaman bunu kullanıyorduk arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda vardı bakınız. M2 V2 yerine X'i kullanacağız. O zaman ne biliyorsam yazıyorum. Brom iyonlarının derişimini biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O zaman arkadaşlar önce bu brom iyonlarının molaritesini bulmam gerekiyor. Alüminyum bromür katısı iyonlarına ayrışırsa alüminyum artı 3 suda artı Br eksi suda şeklinde iyonlarına ayrışır. İlk yazıdan artı yüklü, ikinci yazıdan eksi yüklü. Bakın burada niye 3 var? Alüminyum yükü artı 3 olduğu için. Alüminyumdan bir tane var, bromdan 3 tane var. O zaman arkadaşlar bromun önüne 3 kat sayısını koymak zorundayım. Peki alüminyum bromür derişimim eğer 0,25 molar ise o zaman arkadaşlar brom iyonları derişimim ne kadar olacaktır? Kat sayısı 1 olan 0,25 ise kat sayısı 3 olan arkadaşlar tabii ki 0,75 olacaktır. Yani bakınız ben bu çözeltideki brom iyonları derişimini buldum arkadaşlar. O zaman M1 yerine 0,75'i yazacağım. Peki hacim ne kadar? 4 litre. Allah razı olsun, bakın bu sefer arkadaşlar mililitre cinsinden vermemiş. Litre cinsinden verdiği için direkt yazdım. Şimdi eklenen molü bulacağım. Kimin molünü? Eklenen bromların molünü. O nereden gelecek arkadaşlar? Kalsiyum bromürden. O zaman kalsiyum bromürün molü verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Gramı verilmiş. Öyleyse önce mol sayısını bir bulayım arkadaşlar. Kalsiyum bromürün mol kütlesi kaç yapıyor? CaBr2'nin 40 artı 2 çarpı 80 arkadaşlar. İkisinin toplamı 200 yapıyor. Öyleyse arkadaşlar bizim çözünen maddemizin mol sayısı, yani kalsiyum bromürümüzün mol sayısı 100 bölü 200. Yani arkadaşlar 1 bölü 2 0,5 mol demek ki kalsiyum bromür Buraya eklenmiştir. Kalsiyum bromür 0,5 mol ama bana kimler lazım? Bromlar lazım arkadaşlar. O zaman bromların molü nedir? 0,5. Bakın katsayı 2 olduğu için ne yapabiliriz? 1 mol olarak bunu buluruz arkadaşlar. Çünkü bir iyonun mol sayısı bileşiğinin mol sayısı ile katsayısının çarpımına eşittir. O zaman demek ki x yerine ne yazacağız? 1 yazacağız arkadaşlar. Son molarite ne olur diyor. Bilmiyorum. Son hacim ilk hacme eşittir. 4 diyorum arkadaşlar. Bu sayede bakınız. Şimdi 0,75 çarpı 4 ne yapar? 2 ile çarpsak 1,5. 2 ile çarpsak 3. 4 ile çarpmış oldum işte. Artı 1 eşittir M son çarpı 4. O zaman arkadaşlar 4 eşittir M son çarpı 4 olacağı için M son eşittir 4 bölü 4. Yani arkadaşlar M son eşittir 1 molar olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar bakın bu soruların tamamını aslında şekilli şekilli böyle yazarak çizerek molleri bularak yapabiliriz ama bak en kısa yol bu oluyor arkadaşlar. Zaten formülü uygulamak işlemleri oldukça kısaltıyor. Sadece işlemleri doğru yapın. Geri kalan buna kalacak arkadaşlar. Bu dersimizdeki son videomuz arkadaşlar. Son sorumuzda çözelti hacmini bize soruyor bakın. Ne vermiş? 0,3 molar kalsiyum nitrat çözeltisine 54 gram daha demir nitrat eklendiğinde oluşan çözeltinin nitrat iyonları derişimi 1,8 molar olmaktadır. Buna göre çözelti hacmi kaç mililitredir diye soruyor. Yani arkadaşlar o standart formülümüzdeki aslında bize V'yi soruyor bakınız. Çözelti hacmi kaç mililitredir diyerek arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bir çözeltiye başka bir madde ekliyoruz. Yeni bir çözelti elde ediyoruz ve bu çözeltinin son molaritesi son hacmi M son V son olarak ifade ediliyordu arkadaşlar. Şimdi bakın olan nitrat iyonları üzerinden dönüyor. Öyleyse arkadaşlar biz nitrat iyonları derişimini ulaşmak zorundayız. Yani kalsiyum nitrattaki nitratlar beni ilgilendirecek. Demir nitrattaki nitratlar beni ilgilendirecek icabında. Başka bir şey pek ilgilendirmiyor aslında soruda. Peki o zaman arkadaşlar kalsiyum nitrattaki nitrat iyonları derişimini nasıl buluyoruz? İyonlaştırarak buluyoruz her zamanki gibi. Aslında arkadaşlar inanın bakın burada hammallık ediyoruz. Çünkü gerçekten de bir nitrat iyonu derişimini bulmak için arkadaşlar bunu yazmaya hiç gerek yoktur. Neden yoktur? Arkadaşlar bakın şimdi bu 0,3 molar. Tabi kat sayısı 1 olan bunun da 1 bunun da 1 ikisi de 0,3. Kat sayısı 2 olan nedir? 0,6 molardır. Yani biz bütün bunları ne için yazdık arkadaşlar? Bunu söylemek için yazdık. O zaman arkadaşlar biz yani bunu açmadan da şöyle yapamaz mıyız acaba? Mesela bu 0,3 molar olduğuna göre ulan açsam zaten nitratlar 2 olacak. O zaman arkadaşlar 0,3 çarpı 2'den 0,6 moları direkt ne yapabilirim? Yazabilirim. Hatta inanın bunu yazmaya da gerek yok. Çünkü bana nitrat mı lazım? Nitrat lazım. O zaman arkadaşlar Çözeltideki kalsiyum nitratın derişimi 0,3 ise içindeki nitratların derişimi ne kadar olacaktır arkadaşlar? Bak katsayısı 2 olduğu için 0,6 oluverecektir ya. Yani bütün bunlar aslında inanın dersin başından beri, hatta bir önceki videomuzda da bakın bunlara benzer şeyler anlatmıştık. Tamamen hammallık ediyoruz aslında arkadaşlar. Yani bütün bunları yazmadan zaten iyon derişimini ben bulabiliyorum. 0,3 çarpı 2 bitti işte. Arkadaşlar çözelti hacmi, ah bir bilsem, zaten soru bu. Arkadaşlar çözelti hacmini bize soruyor. V nedir diye soruyor. Şimdi eklenen nitratları bulmam lazım ama onun için önce demir nitratları bulmam lazım. Demir nitratı mol sayısı nedir? 54 bölü arkadaşlar bak hazır bu sefer 180 vermiş bana mol kütlesi olarak. O zaman 54 bölü 180'den arkadaşlar 0,3 mol demir 2 nitratımın olduğunu anlıyorum. Peki buradaki nitratların mol sayısı nedir? Arkadaşlar bileşik 0,3 molse bakın ister molarite olsun ister mol olsun fark etmez. Bir iyonun ya da bir elementin mol sayısı molaritesi nasıl bulunur arkadaşlar? Bileşinki ile katsayı çarpılarak. O zaman burada da 0,6 mol ne varmış? Nitrat iyonu varmış. O zaman o 0,6 mol nitrat iyonunu ben X yerine yazacağım işte arkadaşlar. Eklenen mol sayısı babında bunu yazıyorum yani. Son molarite ne oluyormuş? 1,8 oluyormuş. Son hacim nedir? Arkadaşlar ilk hacmi eşittir. Yani V'dir diye düşünürüz. Şimdi sadece bu işlemi yapmam gerekiyor. O zaman burada 0,6 V var. Burada 1,8 V var. O zaman V'leri bir araya toplayalım arkadaşlar. 0,6 V'yi öbür tarafa atarsam 1,8 eksi 0,6 V olacaktır. Bu tarafta ise 0,6 kalacak zaten. Şimdi 0,6 eşittir öyleyse 1,8 0,6 V'yi çıkardık arkadaşlar, 1,2 V kaldı. Şimdi her iki tarafı da 1,2'ye bölersem bakın burada V kalır. Burada 0,6 bölü 1,2 olur. Yani V eşittir ne çıkar arkadaşlar? Bunlar 1 bölü 2 olarak sadeleştiğinden dolayı 0,5 litre olur. O zaman arkadaşlar benim cevabım 500 mililitreymiş deriz. Yani doğru seçenek C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Eğer dersimizi beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Ayrıca kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz gerçekten. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu sefer çözeltilerin karıştırılması konusunu işleyeceğiz. Yani bu sefer bakınız önce ne yaptık? Bir çözeltiye su ekledik. Ardından bir çözeltiye çözünen madde ekledik. Şimdi arkadaşlar iki farklı çözeltiyi karıştıracağız. Bu gibi durumlarda ne yapılır diye olaya bir bakacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.